Dertlerimi sana anlatmıştım, hikâyemi kavradın mı? Elle tutulur hüzünlerimi alıp kalbine bastırdın mı? Acısını tanıdın mı? Empati kurdun mu? Bir an ben oldun mu? Hüzünlerimden yanıp tutuşunca gözyaşlarına boğuldun mu? Empati kurdun mu? Bir an ben oldun mu? Hüzünlerimden yanıp tutuşunca gözyaşlarına boğuldun mu? Dertlerimi sana anlatmıştım, hikâyemi kavradın mı? Elle tutulur hüzünlerimi alıp kalbine bastırdın mı? Acısını tanıdın mı? Empati kurdun mu? Bir an ben oldun mu? Hüzünlerimden yanıp tutuşunca gözyaşlarına boğuldun mu?